Para Dergisi her yıl düzenlediği Yeni Nesil Girişimcilik Zirvesi'nin dördüncüsünde post-pandemik dünyada girişimcilik temasıyla yeni nesil girişimcilik alanındaki uzman isimleri bir araya getiriyor. E-İhracat, pandemi sonrası fırsatlar, finansal teknolojilerin yarını, tarım teknolojileri, sosyal girişimcilik ve Anadolu'nun girişimi başlıkları altında yeni fikirler, yeni işler ve yatırım stratejileri tartışılıyor. Girişimcilik ekosisteminin rehber platformunda hep birlikte geleceğe ilerliyoruz.
Ben Kenan Şahin, hepinize Amerika'dan e, selamlar e, ve sıhhat için iyi niyetler. E, benden istenen bilhassa inovasyon e, veyahut da yenileme ile ilgili bazı düşüncelerimi anlatmaktı. E, fakat başlamadan önce şunu söyleyeyim. Benim Türkiye'den ayrılalı e, altmış sene oluyor. E, dolayısıyla e, bazı kelimelerin eski kelimeler, şimdiden söyleyeyim de e, onu bir e, yani anlayın. E, bu altmış sene içinde ve tabii Türkiye'ye sık sık geldim. E, bizim Bodrum'da gayet güzel bir yazlık evimiz var. E, ve Türkiye'yi her zaman e, sevinçle takip eden, e, gururla takip eden e, birisiyim. Ve şu anda sizler büyük bir ihtimalle Türkiye'nin problemlerine e, bakıyorsunuz. Amerika'da öyle, burada da buranın problemleriyle ilgili bir sürü e, sorular vardır. Fakat ben altmış sene içinde gördüğüm Türkiye'de büyük gelişmeleri ve Amerika'da da öyle göz altında tutan e, birisiyim. Belki yaşlılığın verdiği bir perspektif.
Ve Amerika'da
E, e, evet. E, tabii e, geriye bakıp e, ileriyi de görmek lazım ve bizim e, Türkiye'nin ilerlemesi için neler e, uygundur, bilhassa bu e, pandemiden sonra onunla ilgili bazı düşüncelerimi e, anlatmaya çalışacağım. E, fakat başlamadan önce şöyle bir genel, belki benim on yedi sene profesörlük yaptığımdan dolayı bazı genel e, düşünceleri söylemek isterim. İnovasyon veyahut da yenileme, geliştirme tabii çok önemli. Fakat bazen bu yenileme şeyle karıştırılıyor, bulgu ile, yani invention ile karıştırılıyor. Invention da çok önemli, bulgu da çok önemli. Fakat bence en çok bir e, cemiyete tesiri olan e, inovasyon, yenileme. Fakat ona yenileme olarak bakılırsa, geliştirme olarak bakılırsa icadın önemi daha az oluyor. Üniversitelerde çok önemli tabii icat. E, fakat Amerikan iktisadına büyük katkı yapan bu yenileme kavramı ve tatbikleme, yenileme ve tatbikleme ve benim kendi hayatım e, bu üç sahaya da e, uygun. E, akademik senelerinde, altmış senelerinde bulguyla uğraştım, uğraştım ve internetle ilgili çeşitli patentlerim, gelişmelerim, buluşlarım falan oldu. Fakat bana en çok katkı veren inovasyon oldu, tatbik. Ve seksen senelerinde, bin dokuz yüz seksen senelerinde o zamanlar yeni bir doğan saha Artificial Intelligence, onun tatbikiyle ilk kumpanyamı geliştirdim. Ve e, sonra e, Bell Labs'den döndükten sonra e, başka bir sahaya döndüm. E, sebebi de şu, iki bin senelerinde bu iklim değişmesi beni çok düşündürmeye başladı. Ve iklim sadece değişmesi değil de benim dediğim yani iklimin e, böyle şiddetlenmesi. Yağmurlar daha çok yağmur, kar daha çok, daha kar, fırtınalar daha şiddetli ve bilhassa infrastructure beni çok düşündürdü. Çünkü bizim Türkiye'de de Amerika'da da infrastructure yirminci asır durumuna göre kurulmuş. Ve tabii iklim şiddetlenince infrastructure'ın tehlikesi gittikçe büyüyor. Ve e, onunla düşünmeye başladım. Ve önüme çıkan en iyi fırsat e, e, şeyi transportation, yani araştırmaları elektrik arabalarına çevirmekti. E, ve iki bin senelerinde bunlar daha yeni gelişen fikirlerdi. Ve o mevzuyu inceleyince e, yine fırsatların tatbikleme ve girişimcilik olduğu bana gözüktü. Ve şey electric vehicle inceleyince e, iki teknoloji e, birbiriyle çatışıyordu. Bir yandan fuel cells, bir yandan da lityum ion e, bataryaları. Ve benim o zaman düşüncem e, lityum ion bataryalarıydı. Ve o teknolojiyi de inceleyince en önemli kısmı katot olarak ortaya çıktı benim benim tarafımdan, benim gözümden. Çünkü katot kimyası çok komplekstir. Ve bunu tatbik etmek de çok zor. Halen bakın yirmi sene oldu. Aşağı yukarı sadece dört tane kimya grubu var. N M C, N C A, L N O, bir de L F P diye. Öbür tarafları bataryanın bu kadar karışık değildir. Ve cost yönünden yani en önemli yine katot. Aşağı yukarı yüzde yirmi beş ile yüzde kırk arası katottur. Ve bunu söylememin e, sebebi e, şu. E, duruma bakılırsa evet e, bulgular çok önemli, invention çok önemli. Fakat esas impact e, yenilemeden, inovasyondan ve tatbikten geliyor. Ve tatbik için başka türlü düşünmek lazım. E, girişimcilik var, ondan sonra tatbik var. Ve bunlarla bazı e, düşüncelerimi de söyleyeceğim. Bir de e, sahalar var. Peki e, geliştirme diyelim, yenileme diyelim, tatbik diyelim, girişimcilik diyelim. Sahalar nedir? Ve ilk an insanların aklına gelen teknoloji. Teknolojiye bakalım, teknoloji geliştirelim, teknoloji tatbik edelim, teknolojileri yenilemeyim. Ee, benim e, gördüğüm Amerika'da ve başka ülkelerde de esasında daha büyük e, katkı business model sahasında. Teknoloji önemli, bulgu önemli. Ben derim teknoloji bulgudan daha önemli. Fakat teknolojiden de daha önemli olan iş modelleri. Mesela misal vereyim. E, eskiye gidelim, eski senelere gidelim, eski e, devreye gidelim. E, Xerox ilk çıktığında e, elli seneleri, altmış seneleri e, kabul edilmemiş bir teknolojiydi.
Ve büyük bir ihtimalle ölecekti. Çünkü çok pahalı. Firmaya geliyorsunuz, diyorsunuz ki elli bin dolar, yüz bin dolar. Firma diyor ki çok pahalı. Ne yapacağım? Ve şeyi değiştirdiler. E, fiyat modelini. Ve fiyat modeli şöyle değişti. Siz alın makineyi, Xerox'ı, koyun iş yerinize, bize kopya yaptığınızda ödeyin. Ve tamamen değiştirdi Xerox'un adaptasyonunu. Başka bir misal, Tesla. Herkes diyor ki Tesla'nın şeyi, teknolojisi çok güzel. Evet öyle. E, fakat Tesla'ya en çok başarı getiren e, yine business model değiştirmesi. Mesela General Motors arabalarını satmak için acentaları var. Şeyini yapıyorsunuz, arabalarını yapıyorsunuz, acentaya yolluyorsunuz, müşteriler acentaya geliyor, arabaya bakıyorlar. Bir sürü o arada fiyatı arttıran masraflar oluyor. Tesla'nın modeli bambaşkaydı. İnternet, bir tane model, gidin gelin, görün. Mesela shopping mall'da bir tane Tesla, o kadar. Etrafında Tesla'yı anlatan insanlar, isterseniz siparişinizi verin, araba hazırlanacak ve size getirilecek. Bambaşka bir model. Ve bu modeli e, yürürlüğe koymak için Tesla bir sürü mahkeme kavgaları yaptı. Mesela birçok eyalet kabul etmek istemediler. E, başka bir misal vereyim. Amazon. Amazon'un modeli Sears'ın modeli, fakat internette hosting. Ve şeyle başladılar, kitapçılıkla başladılar. Şimdi her şeyi host ediyorlar. Ee, e, Uber'in başarı göstermesinin sebebi teknoloji değil. Ee, piggyback, internet orada nispeten basit bir aplikasyonla Uber muazzam bir kumpanya oldu. Bunları anlatmak istiyorum. Türkiye için de bunlar uygun fikirler, çünkü Türkiye kendine göre kendi e, e, hususi tarafları olan bir pazar yeri. E, sonra e, şeyi anlatayım. E, hangi saha, hangi sahada yenileme olsun, hangi sahada tatbikleme olsun? E, ilk akla gelen yine müşterilerin aldığı mallar. Peki müşterileri ben iki kategoriye koyarım en aşından. Birisi retail. İkincisi component. Yani müşterinin direkt olarak almadığı fakat aldığı mala giren componentler. Mesela şeyden misal vereyim. Amerika'ya bakıldığında Amerika ziraat yönünden dünyanın en gelişmiş yeri.
E, nüfusun yüzde biri, yüzde üçüyle neredeyse bütün dünyayı besleyecek durumda. Fakat Amerika'da en önemli, en çok para yapan firmalar iki üç tanedir. Ve bunlar component satarlar. Seeds. Çiftçilik yapmazlar. Mesela Cargill. Muazzam bir şirket, şirket. Fakat ismi bile duyulmaz. İsmi bile duyulmaz. Ben e, senelerce önce e, bir e, toplantıda yanımda birisi sordum, siz ne yaparsınız dedim. Dedi, siz herhalde hiç duymadınız benim ne yapt, bizim firmam ne yaptığını, fakat bizim firma dedi çok büyük bir firma. Peki dedim, ne yapıyorsunuz? Şu ceketlerin içindeki astar gibi şeyleri yapıyorlarmış. O kadar. Component. Ve onun pazarlaması bambaşka. Mesela şu kitaplar, herkes kitaplarda işte şundan gelir, bundan gelir. Kitabın cildini yapan Amerika'da bile beş on tane firma ve muazzam para yapıyorlar. Fakat isimlerini pek bilmezsiniz. Component derim bunlara. Component geliştirilmesi, component satılması. Benim de yaptığım katot yanında mesela bizim firmanın ismini duymazsınız bile. Biz pek şey de yapmayız. Fakat katot sahasını biraz anlatayım da component e, neden bu kadar önemli? En başta electric vehicle geliyor. Electric vehicle, elektrikli araba diyelim ki otuz bin dolara satılacak. iki bin otuz beş senesi ki o kadar uzak değil, on beş sene, aşağı yukarı elli milyon araba satılacağı düşünülüyor. elli milyon otuz bin dolar bir buçuk trilyon eder. Bir buçuk trilyon dolarlık bir endüstri önümüzde gelişiyor. Peki bunun en önemli komponentleri nedir? Lithium ion batteries. Aşağı yukarı elektrik arabanın yüzde otuzla yüzde elli e, cost'u şeydir, batarya. O bataryalarında en önemli komponenti, en zor komponenti katot. Aşağı yukarı otuzla elli milyar dolar olacak bir component. Ve bu component aşağı yukarı on firmanın elinde. L G, Umicore, B A S F, Johnson Matthey and so on. So bu düşüncelerle ben iki bin senesinde, iki bin iki senesinde, iki bin üç senesinde dedim ki ben bu komponenti geliştireceğim ve tatbik edeceğim. Biz dedim kendimiz yapmayacağız.
Biz kendimiz yapmayacağız. Bunu mesela Samsung'a bu sene lisans verdik. Ki Samsung dev bu sahada. Ve katot onların en önemli teknolojisi. Ona rağmen bizden lisans almak zorunda kaldılar. Çünkü biz avantajlarını gösterebildik. Bunları söylüyorum şu yönden yenileme, bulgu, tatbikleme bunlar ayrı mevzulardır. Kendilerine göre business model'lar lazımdır. Ve şimdi Türkiye'ye geleyim çünkü vakit azalıyor. Türkiye'ye geleyim. Türkiye bir geçiş noktasında birçok yönden. Dediğim gibi ben altmış senedir Türkiye'nin gelişmesini izlerim. Mesela benim zamanımda altmış senelerinde ben Amerika'ya geldiğimde ancak elli, elli dolar bulabildim bankalardan. Döviz o kadar zordu. Ve Türkiye'nin o zaman ihracatı yanılmıyorsam üç yüz milyon dolar falandı. Ee, Türk turizmi öyle iki yüz e, bin kişi, belki üç yüz bin kişi. Fakat Türkiye'nin şu anda bir sürü problemleri var. Ve öyle olması lazım. Her cemiyetin büyük problemleri var. Ve Türk istatistiklerine baktığımda bana görünen şu. Median age, yaş aşağı yukarı otuz bir. Amerika'da otuz sekiz, İngiltere'de kırk, Fransa'da kırk bir, Almanya'da kırk beş. Yani Türkiye genç bir ülke. Türkiye'de üniversite tahsilli nüfusun yüzde yirmisi. Amerika'da kırk altı, Fransa'da otuz beş, Almanya'da yirmi sekiz, otuz bir, Yunanistan'da otuz bir, Almanya'da yirmi sekiz. Fena değil. Fakat problem şu: Türkiye'de üniversite mezunlarının işsizliği, üniversite mezunu olmayanların işsizliğinden daha kötü. Acayip bir durum. Dünyanın hemen hemen e, gelişmiş ülkelerin hepsinde üniversite mezunlarının işsizliği daha azdır. Bence bu bir Türkiye için bir fırsat ve inovasyon, ondan sonra diyelim ki geliştirme, tatbikleme, bütün bunlar bir fırsat. Peki bu fırsat nasıl geliştirilebilir? Yine dışarıdan bakıldığında zannedilir ki Amerika'nın bu geliştirilmesinde en önemli venture capital. Halbuki öyle değildir. Ve istatistikler, rakamlar şöyle. Amerika'daki e, e, Research and Development'a yatırılan paranın iki yüz milyarı, iki yüz milyar dolar Türkiye'nin bütün geliri sekiz yüz milyar dolardır. Yani Türkiye'nin yıllık gelirinin e, e, G D P dörtte biri, yüzde yirmi beşi Amerikan hükümeti tarafından Amerikan iktisadının gelişmesine yatırılır. Ve bu Amerikan üniversitelerinin, mesela benim mezun olduğum M I T, buradaki Harvard falan, bütün bunların araştırma bütçelerinin yüzde altmışı Amerikan federal hükümetinden gelir. Yüzde altmış. Ve buluşlara bakılırsa, Amerika'nın dünyaya getirdiği buluşlara G P S, e, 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 kompütürler, e, internet, bütün bunlar Amerikan federal hükümetinin yaptığı, ön yaptığı yatırımlar sayesinde gelişmiştir. V C, yani bu, e, Venture Capital yüz milyar dolardır. Yani Amerika'nın hükümetinin yaptığı yatırımın yarısıdır. Ve, e, Amerikan firmalarının, ki büyük firmalar, dünyanın en büyük firmaları Amerika'da, yaptıkları üç yüz elli milyar, e, dolardır. Fakat onun büyük bir kısmı product improvement. Şey değil, bu, e, geliştirme, e, bahsettiğim mevzular. Ve bunu söylüyorum çünkü Türk hükümeti için büyük bir fırsat var. Türkiye genç bir ülke, e, üniversite mezunları çok, fakat işsizlik de çok onların arasında ve o problem avantaja döndürülebilir. Nasıl döndürülebilir? Bu, e, e, R and D sayesinde ufak firmalar, e, kurulmak sayesinde hem onlara iş bulunmuş olur hem de Türk, e, iktisadi, e, çok gelişmiş, gelişmiş olur. Mesela Amerika'da yine Amerikan hükümetinin geliştirdiği, ben yakından izlerim, bin dokuz yüz seksen senesinde kurulmuş bir program vardır. Small Business Innovation Research Grant. Ee, Amerikan hükümeti ajansları, bilmem, e, D O D olsun, e, D O E olsun, ufak firmalara başta aşağı yukarı yüz bin dolar bir, e, grant verirler. Fakat, e, e, competition, yani şeyinizi, e, verirsiniz, e, nedir, ne yapmak istiyorsunuz? Fakat ajanda hükümetten gelir. Şu mevzuyla bir fikriniz varsa bize müracaat edin ve kazanırsanız yüz bin dolar. Fakat bütün I P gelişmeler sizin. Patent yapabilirseniz sizin. Geliştirirseniz sizin. Bizim istediğimiz sadece parayı vereceğiz bu mevzuyla ilgili, siz geliştirin. Yo, yüz bin dolar sonunda bir daha bize teklif getirin. O teklifi kabul edersek bir milyon dolar.
Ve bu sayede Amerika'da birçok firma kurulmuştur. Mesela Qualcomm muazzam bir firma, bir yüz bin dolarlık S B I ile başlamış bir firma. Bunu da söylüyorum çünkü dışarıdan zannediliyor ki Amerika'nın gelişmesi tamamen piyasayla yapılmış bir şey. Öyle değil. Perde açıldığında arkada başka aktörler gözüküyor ve en önemli aktör Amerikan federal hükümetidir. Ve ajanda da onlardan gelir. Şu sahada araştırma yapılması lazım. Şu sahada tatbik yapılması lazım. Ee, sonra, şimdi bir de e, vaktim artık çok bitti. Ee, şeyi söyleyeyim. Peki bu e, pandemi bittiğinden sonra e, fırsatlar nerede e, çıkacak? Onları da iki kategoriye koymak istedim. Birisi muazzam adaptasyon olması lazım. Çünkü infrastructure büyük tehlikede. Biz zelzeleden bahsediyoruz. Zelzeleden de büyük tehlikeler önümüzde. Mesela Amerika'da bir büyük bir fırtınanın verdiği ziyan yüz yüz elli milyar dolar. Ee, ve bütün dünyanın adapte etmesi lazım. Mesela bu pandemi bizi alıştırdı. Nasıl adapte ederiz büyük bir faciaya? Ve dünya adapte etti. Bakın bir sene bile olmadı. Bir sene içinde adapte ettik. Fakat bu adaptasyon sırasında birçok firmalar büyük fırsatlar ele geçirdiler. Adapte edemeyen birçok firma yok oldu. Türkiye'nin karşısında böyle bir durum var. Ve Türkiye'nin durumu çok stratejik. Etrafında birçok ülkeler var. So adaptasyon çok önemli. İkinci bir saha da derim yeşil sahalar, yeni sahalar. Ve bu hem pandemiden sonra hem de bu e, iklim e, tehlikeleri sırasında birçok yeni sahalar ortaya çıkacak. Mesela e, bahsettiğim electric vehicle o yüzden ortaya çıkıyor. O yüzden bizim önümüzde bu e, iklim tehlikesi olmasaydı mesela İngiltere yeni e, men etti. iki bin otuz bin senesinden sonra İngiltere'de petrolle işleyen arabalar satılmayacak. Neden? İklim yüzünden. Bir adaptasyon. Ve adaptasyonda da birçok fırsatlar var. Buna ben konuşmamı e, bitireyim. E, bilemiyorum, soru falan varsa bana yazın. Ben elimden geldiği kadar sizlere cevap vermek isterim. Hepinize başarı dilerim ve çok çok teşekkürler.